Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükâşefetü'l Kulûb, Kalplerin Keşfi.
Şeytanın Hilesi. Birisi Hasan-ı Basri Hazretlerine dedi ki, şeytan uyur mu? Hasan-ı Basri Hazretleri bu söze güldü ve şöyle cevap verdi. O uyusaydı biz rahata kavuşurduk. O halde mümin için ondan kurtuluş yoktur. Sadece onu defetmek ve hilesini tesirsiz hale getirmek vardır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Nasıl ki sizden biri seferde devesini itiyorsa, mümin de aynı şekilde şeytanı iter. Allah ondan razı olsun. İbni Mesud şöyle der. Müminin şeytanı defedilmiştir. Haccacoğlu Kıys anlatır. Bir defasında şeytan vesvese yoluyla bana, sana azgın bir deve gibi geldim. Şu anda bir serçe gibiyim dedi. Neden dedim. Dedi ki, masiyet yoluna düşmen için her vesvese verdiğimde Allah'ı hatırlayarak bundan vazgeçiyorsun. Böyle yapa yapa beni erittin. Takva ehline şeytanın vesvese kapılarını kapamak ve onları muhafaza etmek zor değildir. Onlar kişinin günaha sürüklenmesine sebep olan bu kapıları kaparlar. Onlara muttali olurlar ve onları korumaktan bir an geri durmazlar. Kalpte şeytanın vesvesesine açık kapılar pek çoktur. Meleklerin girebileceği kapılar, yani iyilik kapısıysa bir tanedir. Bu bir kapıda diğer kapılar arasında ayırt edilemez bir durumdadır. Kalbin bu hali mevzuunda kişi, karanlık bir gecede çeşitli ve karışık yolları bulunan bir çölde kalmış yolcuya benzer. Bu karma karışık yollardan selamete çıkabilmek ancak keskin bir göz ve güneş ışığıyla mümkün olur. Şeytanın vesveselerinin hücumuna uğrayan bir kimse için keskin göz, takvayla temizlenmiş pak bir kalptir. Aydınlatıcı güneşse Allah'ın kitabı Kur'an'dan ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden öğrenilen ilimlerdir. Allah ondan razı olsun. Abdullah bin Mesud anlatır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir çizgi çizdiler ve bu Allah'ın yoludur buyurdular. Sonra bu çizginin sağına ve soluna birer çizgi daha çizdiler ve bunlar yollardır. Onların her birinin üzerinde oraya çağıran şeytan vardır buyurdular. Daha sonra şu ayeti okudular.
Şüphesiz ki emrettiğim bu yol benim dosdoğru yolumdur. O halde ona uyun. Başka yollara tabi olup gitmeyin. Sonra sizi onun yolundan ayırır. İşte Allah size bunları emretti ki kötülüklerden sakınasınız. Bundan önceki bazı bahislerde şeytanın hilelerinden bazılarını zikretmiş, alimleri ve abidleri aldatma yollarını göstermiştik. Şimdi burada bir misal verelim. Rivayete göre bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hikayeyi anlattı. Eskiden bir rahip vardı. Şeytan onu yoldan çıkarmayı kastetti. Bu esnada birisinin cariyesi hastalanmıştı. Şeytan onun tedavisini filan rahip yapar diye cariyenin ailesine vesvese verdi. Cariyeyi tedavi etmesi için rahibe getirdiler. Fakat o kabul etmedi. Sonra yine geldiler, yine geldiler derken rahip kabul etmek zorunda kaldı ve tedavisine başladı. Bir ara şeytan ona vesvese verdi. Cariye ile temasta bulunmasını kafasına koydu. Nihayet buna muvaffak oldu. Rahip cariye ile temasta bulundu. Cariye gebe kaldı. Şeytan bu sefer rahibe şöyle bir vesvesede bulundu. Sen bunu öldürmelisin. Eğer öldürmezsen yarın iş meydana çıkacak, rezil olacaksın. Şimdi onu öldürür, sonra da ailesine öldü dersin. Böylece yakayı kurtarırsın. Rahip öyle yaptı. Şeytan sonra da gidip ailesine onunla temas etti. Sonra öldürüp gömdü diye vesvese verdi. Onlar geldiler. Durumu öğrenince rahibi öldürmek için hücum ettiler. Bu sefer şeytan rahibin karşısına dikilip şöyle dedi. Bütün bunları vesveseyle ben yaptım. İstersen seni kurtarabilirim. Fakat önce bana iki kere secde edeceksin. Rahip secde etti. Sonra şeytan karşısına dikilip şöyle dedi. Ben senden uzağım. Seninle hiçbir alakam yok. İşte şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şu ayetiyle bu gerçeğe, yani şeytanın baştan vesvese verip de sonra çekiliverdiğine işaret etmektedir. Yahudileri Müslümanlarla savaşmaya teşvik eden münafıkların hali de şeytanın hali gibidir. Çünkü şeytan insana küfret diye vesvese verir de o küfredince ben hakikaten senden uzağım. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der.
İblis, İmam Şafii Hazretlerine sordu. Ne dersin o zat hakkındaki beni dilediği gibi yarattı, dilediği gibi kullandı. Bütün bunlardan sonra da isterse cennete koyar, isterse cehenneme. Bu adalet mi yoksa zulüm müdür? İmam Şafii Hazretleri şöyle bir düşündü ve dedi ki, Ey mel'un! Eğer senin dilediğin için seni yaratmışsa sana zulmetmiş. Eğer kendisi dilediği için yaratmışsa o işlediğinden sorulmaz. Mahlukat ise işlediğinden sorguya çekilir. Bu cevap üzerine şeytan mağlup oldu. Sonra dedi ki, Ey Şafi! Ben bu meseleyi vesveselemek suretiyle 70.000 abidi, abidlik makamından zındıklık derecesine indirdim. Yine bir defasında İblis, Hazreti İsa aleyhisselamın karşısına çıktı. La ilahe illallah de dedi. Hazreti İsa aleyhisselam, o hak kelimedir. Fakat senin sözün üzerine söylemem dedi. Çünkü şeytan, hakla batılı karıştırmak için bazen sureti haktan gözükür. Böylece abidleri, zahitleri, zenginleri ve her türlü halk tabakasından insanı helak eder. Onun şerrinden yalnız Allah'ın koruduğu kişiler kurtulur. Allah'ım sen bizi şeytanın hilelerinden koru. Ta ki sana doğru yol üzere bulunan kişiler olarak gelelim.